Astsubay Gümüş. Emredersiniz komutanım. Haydar Yüzbaşı komutanım.
Dinliyorum yüzbaşım.
Ee, komutanım, Kopuz Albay ve Kaan Yüzbaşı'ya ulaştık. Seyfi de yanlarında.
Durumları nasıl? Yüzbaşının durumu?
Ee, komutanım, Kopuz Albay ve Seyfi iyi fakat Kaan Yüzbaşı'nın durumu ağır. Biz yola çıktık. Ee, ilk müdahaleyi yakındaki bir Türkmen köyünden yapmışlar. Ancak Kaan Yüzbaşı'yı bir an evvel hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Pekala yüzbaşı. Kopuz Albay oradaysa görüşmek istiyorum.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Kutalmış Paşa.
Emredin komutanım.
Kopuz iyi misin?
Sağ olun komutanım. Durumun farkındayım komutanım. Döndüğüm zaman kapsamlı bir rapor arz edeceğim size. Ve gereğini yapacağım. Yaşanılanlardan dolayı çok üzgünüm ama yapmak zorundaydım. Beni anlayacağınızı umut ediyorum komutanım.
Şimdi bunları düşünmenin zamanı değil. Gelince konuşuruz. Yaralı askerimizi ve timini al, güvenli bölgeye ulaştır. Ben gerekli hazırlıkları yaptırıyorum.
Emredersiniz komutanım.
Astsubayım, timimizi getirecek olan helikopter sınır tugayında hazır beklesin. Güvenli bölgeye geçtikleri zaman da havalansın. Acele etmemiz lazım. Yüzbaşının durumu ortada.
Emredersiniz komutanım.
Ben odamdayım.
Umarım silahlı bir unsurla karşılaşmayız yüzbaşım.
Komutanım, burası cehennemin ortası. Yani sorun değil, gerekirse çatışırız fakat Kaan'ın durum çok ağır. Kurşun hala içeride.
Yahu bütün gece saldırdı o Merlin iti. Sonra da pazarlık yaptı. Vallahi komutanım yani biraz daha geç kalmış olsaydınız var ya, Kopuz Baba Merlin'e teslim olacaktı. Yüzbaşı Kaan'la bizim hayatlarımızı kurtarmak için. Vallahi büyük kahramanlık yani.
Sen kahramanlık de Seyfi, ben fedakarlık diyeyim. Yani albay hiç tereddüt etmeden teslim olurdu. Komutanın yaşadıkları hiç kolay değil.
Doğru söylüyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.